Tuvalleri astım böyle buraya. Bütün o büyük çalışmaları da attım böyle üst üste kat kat. Daha önce boşalan şasinin üstüne gömlekleri çıkarttım, astım. Resimleri falan çıkarttım, ezilmesinler. Bir tane de seramik çalışması arkadaşımın. Öyle. Valiz yavaş yavaş boşalıyor. Ceketi getirdim. Kıymadım atayım. İşte. Valiz boşaldı. İçinde bir cetvelcik var, bir bardak falan var. Diş fırçası. O kadar. O da tamam.